Hı.
Biraz oyun türlerinden bahsetmek gerekirse daha çok hyper casual'a bir yönelme var. Bu sektörün zorunluluğu haline gelmiş durumda.
Evet.
Hyper casual hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl ilerliyor şu anda sektör?
Yani şöyle, biz aslında benim en çok ilgimi çeken 2 sene öncesinde Hyper Casual'dı. Şu an ismini tabii ki vermeyeyim, doğru olmaz. Çok büyük bir oyun şirketi vardı o zamanlar, yayıncı. Şu anda da o büyüklükte devam ediyorlar.
Hı hı.
O zaman onların oyunları hem App Store'da hem Play Store'da çok fazla download alıyordu. Tabii benim de çok ilgimi çekiyordu. Çünkü hem tabii ki mobil uygulama tarafındaki bu işin primleri ayrı bir boyuttu ama oyun sektöründe de böylesine basit oyunların, tek mekanikli oyunların, hani insanların tabiri caizse işte metrobüslerde, hani toplu taşıma araçlarında oynadığı oyunların daha çok indirildiğini, kullanıcı tarafından daha hızlı tüketildiğini gördüğümde Hyper Casual'a ilgi duymaya başladım. Daha sonrasında tabii akabinde kullanıcı getirme maliyetlerinin de diğer oyunlara nazaran çok daha uygun olduğunu gözlemledim. Bu da heyecan verici bir şeydi benim için. Aslında son kullanıcı tarafında da Hyper Casual oynaması çok keyifli bir oyun janrası. Çok fazla bir strateji gerektirmiyor, çok fazla düşünmeyi gerektirmiyor. O anki zamanınızı iyi değerlendirebilmeniz adına, daha doğrusu eğlenceli bir şekilde değerlendirebilmeniz adına çok iyi bir tercih Hyper Casual.
Aynen. Galiba biraz da hedef kitlesi de geniş. Yani ben bakıyorum çocuğun bir oynadığı bir hyper casual oyunu 70-80 yaşındaki dedelerimize kadar artık genişlemiş durumda skala.
Kesinlikle, kesinlikle evet. Şöyle derler, mesela bir oyun yaparken biz de çalıştığımız stüdyolara bunu söylüyoruz. 13 yaşındaki bir insanla 70 yaşındaki bir insanın aynı anda bitirdiği level'lar dizayn edin diyoruz mesela. Yani aslında mentalite tam o şekilde olduğunda gerçekten çok başarılı oyunlar çıkıyor. Çünkü biz o basitlikte gözlemliyoruz bu konsepti. Dediğiniz gibi de yani aslında çok mass bir kitleye yayılmış durumda. Özellikle de Amerika'da çok ciddi bir kullanıcı kitlesi bu oyunları oynuyor. Dünyada da öyle.
Evet.
Ama özellikle tabii Amerika'da ciddi gelirler de o taraflardan oluşuyor. Reklam gelirleri. Bu şekilde.
Tabii bir oyun yani geliştirirken pazar hedefinde ilk Amerika'yı hedeflemek çünkü biraz gelirden dolayı galiba Amerika pazarının getirisi.
Tabii. Biraz hem alım gücünden dolayı hem kullanıcı alışkanlıklarından dolayı. Yani bunlar aslında şu an için data bize bu konjonktürü gösteriyor. Yani data bize şunu söylüyor. Amerika'daki oyuncu, yani bunu sadece hyper casual özelinde değil, diğer oyun janrlarında da oyunlarda harcama sıklığı çok daha yüksek.
Hı hı.
Oynama süreleri çok daha yüksek. Dolayısıyla mesela Hyper Casual'da gelir modeli reklam odaklı olduğu için gösterilen reklamın reklam verenin oyun sahibine ödediği miktarlar çok daha yüksek. Hani diğer ülkelere göre. Dolayısıyla Amerika evet hedef kitle için çok iyi bir tercih.
Bir de ben şeyi merak ediyorum. Uzak Doğu pazarı hakkında bir bilginiz, bir araştırmanız var mı?
Şöyle, Uzak Doğu'da biraz daha strateji RPG oyunları çok seviliyor. Mesela bugün işte birçok analitik tool'una baktığınızda App Annie, Sensor Tower gibi Uzak Doğu'da daha çok böyle kırdılı, geçirdili oyunların daha çok oynandığını görürsünüz tabiri caizse. RPG oyunları. Ve Uzak Doğu'yu tabii domine eden daha farklı şirketler de var.
Hı hı.
Bugün ülkemizde iştirakı olan, şubeleri olan Kore bazlı şirketler de var. O tarafta sektör çok daha farklı ilerliyor. Biraz daha batıya doğru kaydığınızda işte FPS oyunları, daha gerçekçi grafiklerdeki RPG oyunları daha çok oynanıyor. Bu tamamen ülkedeki sosyokültürel yapının ilgi alanlarıyla ilgili açıkçası.